Merhaba arkadaşlar. Magnesium Gaming'den ben Onur. Bugün sizlerle Minecraft'tan dünyanın sonunu göstereceğim. Minecraft'ta dünyanın sonu arkadaşlar burası. Benim yazdığım o TP şöyle şöyle yazısını yazınca işte 2999 falan yazınca dünyanın sonuna gidiyorsunuz. Buradan gidilmiyor. Bir TNT patlatmayı deneyeyim isterseniz gözünüz önünde. Şuraya da koyayım. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın dünyanın sonu burası kesin. Yani Notch diyordu. Dünyanın sonu burası yok, burası yani Minecraft'ın sonu yok falan diyordu. Aslında varmış, burasıymış. Bizim bilim adamları araştırıp bulmuş işte. Ne kadar yukarı çıkarsam çıkayım gitmiyor. Zaten burada kar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada yok. Dünyanın sonu burası olsa gerek yani. Ben arkadaşlar şu yazıyı videonun altına vereceğim. Siz de oradan bakarak kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Arkadaşlar benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.